Amazon ve Etsy arasında bugün birine başlayacak olsanız nerede satış yapardınız?
Şu anki tecrübem ve bilgimle tekrar Amazon'da başlardım ama şimdi farklı farklı durumlar var aslında orada. Sermaye çok önemli, üretim kapasitem çok önemli. Eğer böyle el işi, kişiselleştirilmiş bir ürün üretebiliyorsam ya da böyle bir ürün üretebilecek bir tanıdığım varsa Etsy çok daha mantıklı ve sermayesiz direkt başlayabildiğim bir şey. Yani Etsy'de şu an dijital ürün bile satabiliyorsunuz. Dolayısıyla mesela bir sheet ürettiniz, güzel bir planner ürettiniz. Bunu koyup satabiliyorsunuz. Hiçbir sermaye koymadan güzel işler yapılabiliyor. Amazon biraz daha ciddi paralar kazanabilen ama ciddi çalışması gereken bir pazar yeri, platform. Orada normalde ben private label'la başladım ama Amazon tarafında arbitrajla başlardım. Sermayem arttıkça private label tarafına geçerdim. Çünkü private label zaten kendi markamızı oluşturduğumuz bir iş modeli olduğu için en uzun soluklu iş modeli. Oraya doğru geçerdim. Yani hiç sermayem yok ve ne yapabilirim diyorsa Etsy ile başlayıp işte Amazon'da arbitraj yaparak devam edip Amazon'da private label'la devam ederdim diye düşünüyorum.
Amazon'da satış yapmak için minimum sermaye ne kadar olması gerekiyor?
Yani bu işin bir minimumu var mı? Buna çok şey yapmak lazım. Yine bu iş modeliyle çok bağlantılı. Ne sattığınız, ne kazanmak istediğinizle çok farklı farklı parametrelere bağlı ilerliyor. Sermayesiz de ilerleyebilirsiniz. Mesela işte Etsy'de dijital ürün satmak istiyorsunuz. Kendiniz üretip satabilirsiniz. Hiçbir yatırıma gerek kalmıyor. Amazon'da ama ürün almanız lazım. Arbitraj yapıyorsunuz, en az üç yüz beş yüz dolarlık, bin dolarlık ürün alıp göndermeniz lazım. Private label'da çok daha fazla, yani ürünleri ürettirip gönderip lansman, reklam daha fazla para harcamanız gerekiyor. Private label yapacaksanız en az üç bin beş bin dolardan aşağı bir miktarla işler çok iyi ilerlemiyor. Lansman, reklamı bayağı bir para gerektirebiliyor. Arbitrajla başladığınız zaman biraz daha az, üç yüz beş yüz dolar. Dijital bir ürün satıyorsanız ya da Etsy ile başlıyorsanız direkt sıfır sermaye ile bile başlayan birçok kişi oluyor. Ama bu olay biraz böyle ne kadar kazanmak istediğinizle doğru orantılı. Amazon'da da mesela affiliate marketing diye bir sistem var. Orada da başkalarının ürünlerini yönlendiriyorsunuz. Yönlendirdikçe komisyon kazanıyorsunuz. Ya bunun için blog yazısı yazıp veya başka bir şekilde yönlendirme yapabilirsiniz. Bu da yine sermayesiz bir iş modeli.
Peki Etsy'de dijital ürün satmanın kuralları nelerdir?
Etsy'de dijital ürünün potansiyeli çok yüksek. Kuralları derken yani orada bence şuna bakması lazım Etsy'de satış yapmak isteyenlerin. Etsy'nin genel kuralları var. O kurallara uymak çok önemli. Bu kurallarla alakalı bir videom vardı YouTube'da. Onu hepsini adım adım izlemeleri lazım. Bir de orada bir Etsy'nin kurallarının bir kitap var. Onu okumaları lazım. Kurallar değil de rakiplerin, insanların neler sattığına bakmaları ben çok tavsiye ederim. Etsy'de neler satılabilir? Dijital olarak neler satılıyor? Planner'lar. Birçok sheet satıyorlar. Bazı template'ler satıyorlar. Notion template, C V template satıyorlar. Yani bunun bayağı ucu açık bir konu dijital ürün satışının. Biz de yakın zamanda zaten dijital ürün satışıyla alakalı daha fazla içerik üretmeye başlayacağız. Orada da yeni bir mağaza daha açıyoruz. Bu şekilde siz de örnekleri inceleyerek ya ben de bunu yapabilir miyim deyip başlayabilirsiniz bence.
Amazon Türkiye hesabı açmak istiyorum. Rexven hizmetleri hesap açılışı yapıyor mu?
Biz şimdi şirketlere ve girişimcilerin Amazon'a ve Etsy'ye taşıma işlemini yapıyoruz. Yani bu sadece hesap açılışı değil aslında. Bir şirket bize geldiği zaman önce bir ürünlerinin satıp satmayacağını veya işte bulduğu ürünle alakalı bir rapor hazırlıyoruz. İyi ise daha sonra işte hesap açılışından Son noktaya kadar, yani listeleme, işte reklamlar, markanın oluşturulması, bütün süreçlerle alakalı destek veriyoruz. Bunu da zaten yine YouTube kanalında anlatıyorum. Bazı şirketlerde hani sonuçlara da ulaşmaya başlıyoruz. Bu şekilde aslında hem biz oluşturuyoruz, bir sürede sonra devrederek ilerlemek istiyoruz. Dolayısıyla orada aslında canlı eğitim veriyoruz belli ölçüde. Uygulamalı bir eğitim oluyor. Bu eğitim sonucu da aslında şirketlerin içerisindeki ekip de yetişmiş oluyor. Daha sonra kendileri de devam edebiliyorlar ama bazıları da bizimle tekrar devam etmek istiyor. O şekilde de devam edebiliyoruz.
Size çok gelen sorulardan birkaçı da özel olarak birebir sizden ders alıp alınamayacak.
Yani aslında burada da şöyle bir şey var. Birçok anlatacağımız konuyu anlattık ve bunu videolar halinde paylaştık. Bu hep rexven platform içerisinde eğitimler bölümünde oluyor. Burada canlı eğitimlerimiz de yayınlanıyor. Burada artık biz biraz daha bu işi ekip olarak yapıyoruz. Yani eskiden ben tabii birebir danışmanlık yapıyordum birçok kişiye. Ama şu an yazılım tarafımız var. İşte kendi e-ticaret tarafımız çok büyüdü. Dolayısıyla bu işle alakalı tek birebir olarak çalışmam çok mümkün olmuyor. O yüzden bizim ekip bu süreci yürütüyor. Tabii ekip aslında çok önemli çünkü hesap açılışıyla biri uzmanlaşıyor. Biri ürün listelemeyle uzmanlaşıyor. Biri P P C reklamlarıyla uzmanlaşıyor. Aslında her konuda ekibimiz benden daha bilgili olduğuna emin olabilirsiniz. O yüzden hani illa benim yapacağım bir durum değil aslında bu. Zaten sistemi kurduk. Herkes aynı sistemde bu süreci yürüttüğü için biz de ekip olarak bu şekilde sizlere danışmanlık veriyoruz.
Kaç tane soru var? Şöyle başlıyor. Bir türlü başlayamıyorum Mehmet Bey. Ne yapmalıyım?
Ee, başlasın. <laughs> Yani bu başlayamıyorum diyen çok fazla kişi oluyor ama önceki videoda da bundan bahsetmiştim.
<laughs>
Başlayamadığı zaman aslında başlayamadığıyla kalmış oluyor. Ama başladığı bir şey denediği zaman başarısız bile olsa bunu denemiş ve başarısız olmuş oluyor. Yani bir şeyi yine öğrenmiş oluyor. E sonra bunu denedi, başka bir şeye daha devam edebilir. Sonuçta bu online işler çok geniş. Yani sadece Amazon'da satış yapmak, Etsy'de satış yapmak yok. Birçok alanda iş var ki elde ettiğiniz tecrübeyle de para kazanabiliyorsunuz. Yani siz işte Amazon'da, Etsy'de bir tecrübe edin. Şu an birçok şirket Amazon'da, Etsy'de bilgili genç insan arıyor. E bu konuyu bildiğinizde o şirketlerle de çalışabiliyorsunuz. Yani biz de bu şekilde ilerledik. Hem başlangıç itibariyle çok iyi bilmiyorduk tabii ki ama öğrendikten sonra birçok şirketle böyle ortaklıklar, beraber işler yapmaya başladık. Ama o bilgimiz bizi işte bu seviyeye getirdi. Siz de başlayın ve bilgi sahibi olun. Sadece bu bile bence çok değerli. Başlamamak için çok bir sebep yok çünkü artık bir zorunluluk haline geldi. Yani şu an yaptığımız işler, Türkiye'nin durumu bizim online dünyada işler yapmamız gerektiğini artık bir zorunluluk haline getirdi. Başlamayı ben kesinlikle tavsiye ederim.
Genelde böyle sorular geliyor. Korkuyor insanlar başlamaya.
Evet.
Birkaç tane daha soru gelmiş. Peki tavsiyeniz ne olur? Çünkü eğitim mi almalıyım, danışmanlık mı almalıyım? Hiçbir şey bilmediğim senaryoda diye bir soru gelmiş.
Yani hiçbir şey bilmiyorsa başlangıç olarak bayağı bir şey araştırması lazım aslında. Hani bir Amazon'da, Etsy'de, dünyada e-ticaret nasıl yapılır? Bununla alakalı şu an dört yüzden fazla oluşmuş bizim video var YouTube kanalımızda. Bir kere onları izlemesi lazım. Sadece YouTube kanalı bizim yok. Başka birçok eğitim anlatan insanlar var. Onları izlemeleri lazım. Facebook, Instagram, işte Telegram gibi birçok kanalda da veya gruplarda da tecrübesini paylaşan birçok insan oluyor. Bence bir iki ayını buraya harcaması lazım. Ama hani bu işi daha hızlı yapayım, yani ben düzgün işte sistemli bir şekilde ilerleyeyim diyorsa o zaman bir eğitim alma sürecine geçebilir. Daha da hızlı ve daha emin ilerleyeyim diyorsa da danışmanlık alarak ilerleyebilir. Yani bu bir zorunluluk değil. Ben Başlangıçta bir eğitim aldım, izledim ama çok fazla eğitim alarak daha da hızlı ilerleyebilirdim. Yani birisinden danışmanlık alsaydım daha emin ve daha hızlı ilerleyebilirdim. Yani aslında burada ne kadar hızlı ilerlemek istiyorsunuz ve ne kadar paranız var. Yani eğitime, danışmanlığa verecek paranız yoksa tabii ki kendiniz daha çok çabalayarak, daha çok araştırarak, daha çok grupta araştırma yaparak, daha çok ücretsiz video izleyerek ilerlemek başlangıç için iyi. Ama bunu hızlandırmak, daha emin adımlarla ilerlemek istiyorsanız eğitim alınabilir. Sonra da işte danışmanlık alınabilir. Yani biz bu bütün süreci çözmek için zaten Rexven'de hem bütün eğitimlerimizi vermeye çalışıyoruz hem de bu network'ü kurabileceğiniz bir grubumuz var. Orada grubumuzda bu network'ü kurarak daha fazla insanla tanışmanızı sağlıyoruz.
Kargo şirketlerinin fiyatları fazla. Bunun nasıl hesaplandığını gösterir misiniz?
Fazla derken aslında neye göre fazla? Çünkü mesela Amazon'da, Etsy'de birçok insan satış yapıyor. İnsanların sattığı rakamlara, karlılıklarına falan baktığınızda bu insanlar kar ediyorsa bir şekilde demek ki o kargo fiyatlarını daha uyguna getirebiliyorlar. Biz de aslında bu sorunu çözmek için Rexven'de hizmet sağlayıcıları aldık. Yani o kargo şirketlerinden sizin için indirim almaya çalışıyoruz. Ne kadar çok insan burada bulunup hacmimiz büyüttükçe o zaman bu kargo şirketlerinden veya diğer hizmet sağlayıcıların hepsinden çok daha iyi ücretler alabileceğiz. Siz de hacminiz büyüdükçe ya da böyle bizim gibi rexven gibi bir topluluğa katıldığınız zaman daha uygun fiyatlar alabiliyorsunuz. Normalde işte on beş on altı dolar gönderdiğiniz bir kargoyu işte yedi buçuk dolara gönderen insan var. Yani siz onunla rekabet etmeniz gerekiyor. Tabii ki başlangıçta buna ulaşmanız çok kolay değil. Hacminiz küçük olduğu için kargo şirketleri yüksek fiyatlar veriyor olabilir. Rexven gibi topluluklara katılarak veya hacminizi büyüterek bu noktalara ulaşabilirsiniz.
Mehmet Bey, Amazon'da çok başarılı bir satıcısınız ve başkalarının bunu yapmasını istiyorsunuz. Neden?
Başkaları derken tanıdıklarımın aslında, hani sizlerin bunu yapmasını istiyorum. Yoksa dünyada on milyon Amazon satıcısı var. Bizim de Türkiye'deki bu girişimcilerin de bu işi yapmasını istiyorum aslında. Yoksa herkesin bu işin yapması mantıklı değil. on milyon dünyada satıcı var Amazon'la alakalı. Türkiye'den de belki seksen bin, altmış bin ne kadar satıcı var bilmiyorum ama bu sayının artmasını istiyoruz aslında. Türkiye'deki bu girişimcilerin, Türkiye'deki üretim gücü olan üreticilerin dünyada ürün satmasını istiyoruz. Bunun için aslında anlatmaya çalıştığımız şeylerin çoğu bunun için. Yapmaya çalıştığımız yazılımlar, kurmaya çalıştığımız topluluk, rexven, bunların hepsi bunun için. Buradaki Türkiye'nin bu üretim gücünün, Türkiye'de üretilen ürünlerin dünyada satılması için. Yani ki burada elde ettiğimiz kazanç T L ile dünyada dolarla bu kazancı elde edebiliyoruz. Bir de Türkiye'nin hacmi küçük, yani seksen beş milyon bir ülkeyiz. E dünyada sekiz milyar insan var. Yani dünyada Amazon'da, Etsy'de bu işleri yaptığınızda çok büyük bir kitleye hitap edebiliyorsunuz. O yüzden çok daha büyük satışlara ulaşabiliyorsunuz.
Arbitrajda ürün bulma yolu nasıl ilerlemeli?
Arbitrajda marka ürün satıyorsunuz biliyorsunuz. O yüzden marka ürün araştırmak lazım. Biraz böyle manuel ilerliyor bu süreçler. Yani yazılımlarla da bulunabiliyor tabii ki ama yazılımlarla bulunan ürünler herkesin bulabildiği ürünler oluyor. Biz şöyle yapıyoruz. Yani bir marka listesi oluşturduk artık. Türkiye'de bulabileceğimiz ya da dünyada bulabileceğimiz. Bu markalarla alakalı Toptancı, distribütör araştırıyoruz. İşte Trendyol'u kullanıyoruz. Trendyol'daki ürünlerle Amazon'dakileri karşılaştırıyoruz ki oradaki ürünlerle karşılaşan ürünlerin toptancılarını, distribütörlerini veya esas markaya ulaşmaya çalışıyoruz. Yani aslında yol biraz daha böyle ilerliyor. Yani siz de mesela arbitraja başlamak istiyorsanız marka bulmanız lazım. Markaya odaklanmanız. O markada da işte Amazon'da olmadığı, çok fazla listede satıcının olmadığı, karlı olan ürünleri bulmanız lazım. Bunun için distribütörler veya markanın direkt kendisiyle iletişime geçmek lazım.
Ürün bulmada mutlaka incelenmeli dediğiniz nokta neler?
Tabii burada hani ürün bulma derken arbitraj mı, private label mı veya işte Etsy mi falan hani farklılık gösterir ama olmazsa olmaz şu zaten hani kar ediyor olmanız lazım. Satış rakamlarının iyi olması lazım. Rakiplerinizden fark yaratabiliyor olmanız lazım. Çünkü çok rakibin olduğu bir ortamda başarılı olmak kolay değil. Arbitraj bir ürün satıyorsunuz diyelim. on kişi de listede var. E, rakipleriniz fiyat kırarak ilerliyor. E, bu durumda siz de fiyat kırmanız gerekiyor ki kar elde edebilin ya da satabilin. Bu durumda satıyorsunuz ama belki karlılığınız çok fazla düşüyor. Bunun gibi aslında rekabet kriterlerine çok dikkat etmek lazım. Benim gördüğüm en büyük sıkıntı ürün grubuna bakarken rekabeti önemsemeden giriyor birçok arkadaşım. Birçok rekabet olabilir. Rakip sayısı çok olabilir. Rakiplerin yorum sayısı çok olabilir. Veya işte rakiplerimiz çok güçlü ve zararına satış yapıyor olabilir. Bunlara bakmadan satışa başlarsak bayağı bir sıkıntı yaşanabiliyor. O yüzden hani bunlara bakmak lazım. Bu bir, bir dakikada anlatacak bir konu değil. üç saat dört saat falan anlattığım bir konu aslında.
Hı hı.
Ürün bulmada çok dikkat etmek gerekiyor.
Amazon ve Etsy gibi pazar yerlerinde satış yaparken İngilizce bir engel oluşturur mu bize?
Güzel bir soru. Eskiden engel oluştururdu bence ama son zamanlarda artık yapay zeka çok gelişti. ChatGPT'yi herkes duydu artık. Amazon'da mesela listeleme oluşturacaksınız. Etsy'de listeleme oluşturacaksınız. Yani birkaç kelime verseniz, Türkçe anlatsanız, deseniz ki ya ben şöyle bir ürün satmak istiyorum Amazon'da. Benim için başlık, işte beş tane bullet point, bir de description yazar mısın dediğinizde çok güzel bir şekilde yazıyor. İngilizce bilmeseniz de Türkçe anlatsanız da o size İngilizce olarak bunu yazıyor ve gayet de S E O uyumlu şekilde yazıyor. O yüzden hani eskiden çok önemliydi bu konu. İngilizce bilmeden liste oluşturmak çok zordu. Hatta çok uzun sürüyordu. Şu an bu yapay zeka araçlarıyla bence çok daha kolay. Her alanda aslında genişledi bu olay. Yani İngilizce bilmek veya dil bilmenin gelecekte çok önemli olmayacağını düşünüyorum. Çünkü bu araçlar çok gelişiyor. Real time çeviriler de çok gelişmeye başladı. Yani bu bir engel olmuyordur şu an ama gelecekte de olmayacak anlamına gelmez. Biraz daha bu konuda bence öğrenirseniz faydalı bir şey. Ama şu an bilmiyorsanız da yapay zeka araçlarıyla bu işleri çözebiliyorsunuz.
Private label yaptım. İki ürün. Rakipleri de çok analiz yapmama rağmen satış olmadı. Ne yapabilirim?
Yani ne yaptığına çok bağlı. Hani satış olmadı derken mesela private label bir ürünü ortaya çıkardığında en önemli yapmanız gereken bir kere o kelimelerde ilk sıralara gelmek lazım. Yani onuncu, yirminci, otuzuncu sayfadaysanız kimse satın almıyor. Neden? Çünkü siz de bir alıcı olarak kendinizi yerinize koyun.
Bir kelime yazıyorsunuz ve sayfa sayfa gidip ellinci sayfadan bir şey almıyor kimse. İlk sıralardan bir ürünü seçip alıyor. O yüzden bir kere hedef ürünler seçtikten sonra o kelimeleri belirleyip o kelimelerde ilk sıralara gelmemiz lazım. Bunun için lansman çalışmaları yapıyoruz biz zaten. Bu kelimelerde ilk sıralara geldiğinizde satmıyorsa o zaman bakmanız lazım. Rakiplerinizden fiyatınız yüksek mi? Resimleriniz kaliteli mi? İşte ürünler iyi mi? Rakibinizden farklı mı? Ürünler de sizin ürününüze girdiğinde mi satın almıyorlar yoksa hiç mi girmiyorlar? Aslında bayağı bir kriter var. İlk sıralara geldiğinizde bunu görebilirsiniz. Bence ilk birkaç sıraya oturmadan buna karar vermek çok zor.
Peki private label ile alakalı bir soru daha var. Alkol bazlı olduğu için Amerika giriş gümrük sıkıntılı olduğunu söylediler nakliye şirketleri.
Hı hı.
Doğru mudur bu?
Evet.
Bu sorunu nasıl aşabiliriz doğruysa?
Yani ürünü alkol bazlı mıymış? Tam anlamadım.
Evet.
Sıkıntılı bir durum. Türkiye'den biz de gönderememiştik. Orada gümrükçülerle veya işte bu belgelendirme şirketleri var. M S D S, F D A, bizim Rexven'de de var M A belgelendirme. Onlara bu konuda sorabilirsiniz. Bu tür ürünler genelde böyle kozmetik ürünlerde bu karşımıza çıkıyor. Kozmetik bir ürünse bunu satılacak ülke bu konuda bayağı bir yaptırımı olabiliyor. O yüzden belgelendirme şirketlerine bunu sorarlarsa daha düzgün cevaplar alabilirler bence.
Şahıs şirketim var. Ben de ticaret yapmak istiyorum ama şu anda hiç bütçem yok. Bana nasıl yön verebilirsiniz, yönlendirebilirsiniz?
Yani hiç bütçeniz yoksa bence o zaman kendiniz bir ürün üretiyor olmanız lazım. Bunu mesela dijital ürün üreterek yapabilirsiniz. Etsy'de mesela dijital ürün üretip satabilirsiniz. Bu şekilde başlayabilirsiniz. Ya da Amazon'da da mesela belli ölçüde affiliate marketing diye bir sistem var. Yani başkalarının ürünlerini Amazon'a insanlara yönlendirdiğiniz zaman her satıştan size komisyon veriyor Amazon. Bu şekilde de ilerleyebilirsiniz. Bunun için mesela bir blog postu yazmanız, blog yazıları yazmanız. Bunu da işte yine yapay zekaya yazdırabilirsiniz. Yani sıfırdan başlıyorsanız ve hiç sermayeniz yoksa sermaye siz olmak zorundasınız. Yani bu şekilde bilginizi arttırmanız lazım. Bilginiz arttıkça da sermayesi olanlarla ortaklık yapabilirsiniz. Yani sermayesi olan işte üç bin beş bin dolar alan bir insan da sizin gibi bu işi yapacak birisini arıyor. O yüzden bu şekilde biriyle eşleşerek ortak olarak yapabilirsiniz. Bence en mantıklı yol bu. Sermayeniz yoksa kendinizi geliştirmeye bakın bence.
Peki tekstilcilerle alakalı çok fazla soru gelmiş. Küçük üreticiler, tekstil üreticileri dünyaya açılmak isterse nasıl bir yol izlemeli diye.
O tekstille alakalı çok soru gördüm ben de. Şimdi Türkiye'nin iyi olduğu bir konu zaten tekstil. O yüzden bence iyi bir alandı. Ama hangi ürün satacaksınız? Tekstil çok geniş. O yüzden bir kere Amazon'da, Etsy'de hangi pazar yerine satacaksa orada o kategoride hangi kelimeler daha çok aranıyor ona bakması lazım. Tekstil derken işte havlu mu üretebilir, bornoz mu üretebilir ya da işte dikilebilen her şeyi ben üretebilirim mi diyor ya da kıyafet, giyim, fashion tarafında mı bir şey yapacak? Buna işte Amazon'da hangi kelimeler daha çok aranıyor ve bu aranan kelimelerde de rekabet durumu nasıl, hangi alanda, hangi niş kategoride ilerleyebilir buna bakması lazım.
Bence öyle çok fazla ürün satma hedefi değil de niş bir alana odaklanırsa çok daha başarılı olabilir. Bunda işte kelime araştırarak bu kelimenin aranma hacmi yüksek olacak ama rakip sayısı biraz daha az olup daha hızlı ilerleyebileceği bir alan seçerse başarılı olabilir. Başlangıçta belki Avrupa ile başlayabilir ama Amerika'da da çok büyük potansiyel var. Neden Avrupa diyorum? Çünkü Türkiye Avrupa'ya çok yakın olduğu için bir iki güne, üç güne biz ürünleri gönderebiliyoruz. Amerika'ya da yine benzer yakınlıkta gidiyor ama Avrupa'ya çok yakınız. Karadan da irtibatımız olduğu için çok daha uyguna ürün gönderebiliyoruz. Çinliler Avrupa'ya çok uzun sürede ulaşabiliyor. Biz çok daha rahat ulaşabiliriz. Yani Türkiye'nin bu anlamda bence avantajı var bayağı.
Etsy'ye ilk adım atmak isteyen kişiler sıfırdan ilk on ürünü satana kadarki maliyet haritası nedir? Sanıyorum dijital ürün dışındaki için.
Maliyet haritası şöyle, ürünü üretmek için bir şey harcıyor mu onu bilmiyorum tabii ki. O tarafta bir şey yok ama Etsy'de mağaza açmak ücretsiz. Mağaza açmak için bir para harcamıyorsunuz. Listelemek ücretli, yani sıfır virgül yirmi sent alıyor her ürün listesi için. Etsy bir başkası size tavsiye ettiğinde kırk adet ücretsiz listeleme hakkı veriyor. Oradan faydalanabilirsiniz. Ürünleri listelediniz. S E O uyumlu şekilde, güzel şekilde listelediyseniz ön plana zaten sizi çıkaracaktır Etsy. O yüzden başlangıçta çok para harcamanıza gerek yok. Günlükte hani üç beş dolar reklam açarsanız Etsy sizi biraz daha önde gösterecektir. Burada önemli olan ürün. Güzel ürününüz varsa insanlar ürünlerinizi aldıkça zaten ön plana çıkacaksınız. Yani Etsy'de zaten çok fazla olağanüstü bir reklam veremiyorsunuz. O yüzden günlük üç beş dolar, on dolar arttırdıkça yirmi dolar, otuz dolarlara çıkarsınız ama Etsy hepsini harcamayacaktır. O yüzden düşük bütçelerle reklam vererek başlayabilirsiniz.
Hocam, Amazon'da kredi kartı yerine hesap kartı ile satıcı hesabı açabilir miyiz?
Eğer yurt dışına açık, işte internet alışverişine açık, yani bu gibi sorunlar yaşamayacaksanız olabilir ama genelde sorunlar yaşanıyor. O yüzden biz çoğunlukla kredi kartı öneriyoruz. Eğer bunu kontrol edebileceğiniz bir imkanınız varsa mesela bu banka kartıyla küçük bir alışveriş yapın dünyadaki bir internet sitesinden. Bu kredi kartını bir deneyin. Eğer çekilebiliyorsa, bir problem yaşamadıysanız, internetten alışverişe bunların hepsi açıksa banka kartıyla da hesap açabiliyorsunuz.
Aynı şirket ile farklı platformlarda mağaza açabilir miyim?
Tabii farklı platformlar derken Amazon, Etsy, Walmart gibi bir şirket bir hesap açılabilir şekilde bazı platformlar ilerliyor ama hani bir şirketle onlarca platformda hesap açabilirsiniz. Yani Türkiye'de de öyle. Hani Trendyol hepsi burada. N on bir eskiden gitti gidiyor da açabiliyorduk. Amazon nokta com nokta tr dünyada da onlarca pazar yeri var. Aynı şirketle bütün dünyadaki pazar yerlerinde hesap açabilirsiniz.
Online arbitraj yaparken ara depo kullanılmalı mı? Ürün maliyetine ne kadar etkisi olur?
Online arbitraj yaparken ürünleri kendiniz hazırlayıp gönderiyorsanız kullanmanıza gerek yok. Yani Türkiye'den ürünler aldınız, Amazon'a gönderiyorsanız bu hazırlama işini siz yapabilirsiniz. Ama ara depoyu biz genelde şurada kullanıyoruz. Amerika'dan, Kanada'da, yani o bölgelerde biz ürün alımını gerçekleştirirsek orada ürünlerin barkodlanması ve işte kolilenmesi için bir ara depoya o zaman ihtiyacımız oluyor. O zaman biz işte o ürünleri çekiyoruz ara depoya. Orada tekrar barkodlanıyor. Ondan sonra biz Amazon'a gönderiyoruz. Yani online arbitrajda ara depo kullanımı zaten bir zorunluluk haline geliyor. Maliyetleri düşürdüğü için değil de zorunlu olduğu için kullanıyoruz. Ama tabii Türkiye'den ürün gönderdiğimizde kendimiz hazırlayıp öyle gönderiyoruz. Ara depo kullanmıyoruz Türkiye'den ürün gönderiminde.
İngiltere'de yaşıyorsak private label yapmak için Türkiye'de mi şirket açacağız, burada mı?
Yani İngiltere'de yaşıyorsanız zaten İngiltere'de şirket açın bence. Private label hangi ülkede yapacağınız önemli. İngiltere Amazon'da yapabilirsiniz, Amerika Amazon'da yapabilirsiniz. Ama bir ülkede açmanız yeterli. Burada önemli olan nokta şu. Hangi ülkeye vergi vermek istiyorsunuz? Hangi ülkede vergi mükellefi olmak istiyorsunuz? Buna karar verin. Ben size şöyle tavsiye edeyim. İngiltere'de yaşıyorsanız kesinlikle İngiltere'de şirket açın bence. Çok faydalı olur. Biz de zaten şu an Türkiye'de bulunuyoruz. İngiltere'de şirketimiz var. Amerika'da da şirketler var. Yani o iki tarafta biz şirketi açarak ilerliyoruz. Türk şirketimiz de var. Biz buradan ihracatı o şekilde ilerliyoruz. Siz ama sadece İngiltere şirketiyle devam edebilirsiniz.
Mehmet Bey, E T G B gönderilerinde gümrük işlemleri daha mı uzun sürüyor?
Normalde zaten şekillere baktığınızda numune gönderimde gümrük işlemi hiç sürmüyor neredeyse. Zaten numune çok küçük gönderi anlamında bu şekilde ilerliyor. E T G B'de bu gümrük beyannamesini bu taşıyıcı firmaların yaptığı bir iş modeli. Dolayısıyla gümrüğe giriyor, bir şekilde orada bir takılabilir, başka şeyler olabiliyor. Bu şekilde takılmalarda sorun yok aslında. Bir gümrükçüde zaten çalışmanız lazım. Onun bir alt kademesi, yani Amerika için mesela sekiz doların altında numune olarak gönderim yapabiliyoruz. E T G B'yle göndermek daha mantıklı. Yani hacimleriniz büyüdükçe E T G B'yle mikro ihracata göndermek gerekiyor. Gümrükte işler olabilir tabii ki. Doğal yani.